Arkadaşlar merhaba. Vaktim vardı, ne izleyeyim neye bakayım diye düşünürken Amazon Prime'da Sylvester Stallone'un filmini buldum. Bir süper kahraman filmi ama biraz çocuksu. Ses kalitesi için bakalım ne diyeceğiz izledikten sonra. Amazon'un filmleri bazen şaşırtabiliyor. Bakalım bunda da öyle olacak mı görelim. Şimdilik bir fragman koyuyorum araya. Fragmanı izlemek istemeyen değiştirebilir arkadaşlar. Filmden sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Wait up, wait up.
What do you do with all this junk?
Keeps me busy.
Another long night of crime and violence.
Some say it's only a matter of time before the city implodes.
I think we're finished here. Go on, beat it.
I found him. Samaritan.
Samaritan died 25 years ago.
That's what they say.
You think you live across from a superhero? Do you have a therapist, kid?
Kid. Samaritan's dead. I pick up garbage for a living, pal.
Samaritan cleaned up the streets.
<laughs> You mind your business, I'll mind mine.
I don't believe you! Are you okay?
I'm cool.
How strong are you?
Not as strong as I once was. Things start to fall apart when you stop caring. And I stopped caring a long time ago.
How come you hate who you are?
For some people, it's too late to change the damage they've done.
He's hiding something. I want him dead.
Really?
The things you bury tend to haunt you.
Why did you disappear?
Hey, old man! Try this. Come on!
Arkadaşlar merhaba. Film bitti. İzledik. Bir süper kahraman filmi ama böyle hani biraz daha çocuksu, Marvel tarzında değil ama biraz daha böyle başrollerinde bir küçük çocuk var. Bir de bizim Sylvester Stallone var. Filmin sesinden bahsedeyim hemen. En önemli şey bizim için o. Filmin sesi ortalama. Yani aslında çok patlamalar, ateş sahneleri falan var. Daha sağlam olabilirmiş. Birkaç yerde güzel geliyor. Daha önce filmden önce size burada gösterdiğim bir kamyonun giriş sahnesi var. Orası fena değil. Bir iki yerde fena değil. Böyle bas geliyor. Ama genel olarak çok iyi değil. Standart bir film. Filmin sadece benim hoşuma giden yanı böyle çok sıradan bir şey giderken bu arada konusu falan da böyle çok sürükleyici değil ya da çok hızlı geçiyor. Yani normalde kısa bir film, 1,5 saatlik falan bir film ama muhtemelen bunu 2 saat falan yapsalardı aralarını doldururlardı, daha bağlayıcı olurdu. Filmin konuları birbirine daha çok bağlanırdı. Ama filmin sonu ilginç bitiyor. Yani sonunu izleyebilirsiniz. Yani zaman geçirmek için izlenebilir. Yoksa illa ki izleyeyim diyeceğiniz bir film değil.